Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Görevde Yükselme ve Ünvan Değişikliği Mevzuat Konu Anlatımlı derslerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konuyu işleyeceğiz. Bugünkü konumuz kırk dokuz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Kanunu. Bilgi Edinme Kanunu'nun amacı, bilgi edinme hakkı, bilgi verme yükümlülüğü, başvuru usulü ile istenecek bilgi ve belgenin niteliği, yayımlanmamış veya kamuya açıklanmamış bilgi veya belgelerin durumları ve ayrıca gizli bilgileri ayırarak bilgi veya belge verme ile ilgili konuları işlemeye çalışacağız. Dersimize geçmeden önce bir konuya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun ile dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı bilgi edinme kanunu birbiriyle çok karıştırılıyor arkadaşlar. Birisi dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun, birisi bilgi edinme ile ilgili kanun. Birisi kamu kurum ve kuruluşlarına dilekçe ile müracaat etmede izlenecek yollar, kimlerin müracaat edeceği ve buna ilişkin iş ve işlemleri düzenleme amacıyla çıkarılmıştır. Bir diğeri ise, yani bugünkü konumuz Bilgi Edinme Kanunu ise demokratik ve şeffaf yönetimin gereği eşitlik, tarafsızlık ve açıklık ilkelerine uygun olarak kişilerin bilgi edinme hakkının kullanılmasına dair usul ve esasları düzenleme amacıyla çıkarılmıştır. Dolayısıyla bilgi edinme kanunun çıkarılış amacı demokratik ve şeffaf yönetimin gereği. Buraya dikkatlerimizi çekelim arkadaşlar. Demokratik ve şeffaf yönetimin gereği eşitlik, tarafsızlık ve açıklık ilkelerine uygun olarak kişilerin bilgi edinme başvurularını ilişkin usul ve esasları düzenleme amacıyla çıkarılmıştır. Geçiyoruz bilgi edinme hakkı ile ilgili bölüme. Öncelikli olarak herkesin bilgi edinme hakkı vardır. Diğer bir ifadeyle herkes bilgi edinme hakkına sahiptir. Bu sahiplik neye göre? Türkiye'de bulunan yabancılar ile Türkiye'de faaliyette bulunan yabancı tüzel kişiler isteyecekleri bilgi kendileriyle ilgili veya faaliyet alanları ile ilgili olmak kaydıyla karşılıklılık ilkesi çerçevesinde bu kanun, yani kırk dokuz seksen iki sayılı kanun hükümlerinden yararlanır. Bu kanuna göre bilgi edinme hakkına sahiptir. Peki burada bir kriter, önemli bir detay var arkadaşlar. Ne ile ilgili? Bir, tüzel kişiler isteyecekleri bilgi belgeleri kendileri ya da faaliyet alanlarıyla ilgili olma şartı var. Yani kendileri balıkçılık alanında bir faaliyet gösteriyorsa, tarım alanında bir bilgi isteme hakkına sahip midir? Faaliyet alanlarında eğer ki bulunmuyorsa bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Diğer taraftan yabancılar ile ilgili bölüm karşılıklılık ilkesi çerçevesinde. Dilekçe hakkının, dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanunda da aynı konuyu işlemiştik. Aynı başlığı işlemiştik. Bilgi edinme kanununda da karşılıklılık ilkesi esas alınmış ve bu kanundan yararlanmada yabancıların karşılıklılık ilkesi çerçevesinde faydalanabileceklerinin altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bilgi verme yükümlülüğü. Bilgi edinme hakkına sahip olan vatandaşlar bilgi edinmek üzere başvuruda bulundular. Nereye? Kamu kurum ve kuruluşları ile meslek kuruluşlarından bilgi talep edenler, bilgi talep eden Türk vatandaşları ya da Türkiye'de bulunan, Türkiye'de faaliyet gösteren tüzel kişiler ya da kişiler bilgi belge talebinde, bilgi edinme talebinde bulunmuşlar ise onlara bilgi verme yükümlülüğü kamu kurum ve kuruluşlarının bulunmaktadır. Kamu kurum ve kuruluşları bu kanunda, yani bilgi edinme kanunda yer alan istisnalar. İstisnalar sonra işleyeceğiz arkadaşlar. Her türlü bilgi veya belgeyi başvuranların yararlanmasına sunmak ve bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru sonuçlandırmak üzere gerekli idari ve teknik tedbirleri almakla yükümlüdür. Etkin, süratli ve doğru sonuçlanması için belli bir süreler, belli bir detaylar var. İlerleyen maddelerimizde işleyeceğiz. Şimdi karışıklık olmasın diye madde madde gidiyoruz arkadaşlar. Başvuru usulü. Başvuru usulünde arkadaşlar başvuru sahibinin adı, soyadı, imzası, oturma yeri veya iş yeri, başvuru sahibinin tüzel kişi ise tüzel kişinin ünvanı ve adresi ile yetkili kişinin imzasını ve yetki belgesini içeren dilekçe ile istenen bilgi veya belgenin bulunduğu kurum veya kuruluşa başvuru yapılır. Bilgi edinme başvurusu yapılır arkadaşlar. Başvuru usulünde Ad, soyad, imza, oturma yeri veya iş yeri adresi, tüzel kişi ise orada yetkili olduğunu gösterir belgeler bilgi edinme kanunu çerçevesinde eklenmek suretiyle müracaat edilir. Müracaat edilen yer ise bilgi belgeyi verme yükümlülüğü ile ilgili mevzuatında belirtilen hususlara göre, maddelere göre yükümlülüklerini yerine getirir. İstenecek bilgi ve belgelerin niteliği. Bilgi belge isterken belli bir nitelikler olması lazım. Bilgi edinme başvurusunu başvurulan kurum veya kuruluşların ellerinde bulunan veya görevleri gereği bilgi veya belgelere ilişkin olmalıdır. Neylere göre arkadaşlar? Görevleri gereği ellerinde bulunan. Bu belgelere ilişkin bilgi ve belgelere bilgi edinme kanunu çerçevesinde talep edilebilir. İki, İstenen bilgi veya belge başvurulan kurum ve kuruluşta başka bir yerdeyse, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda değil de İçişleri Bakanlığı'ndaysa başvuru dilekçesi bu kurum ve kuruluşlara gönderilir. Durum ilgiliye yazılı olarak bildirilir. Bir konuyla ilgili İçişleri Bakanlığı'nın konusuna giriyor ise durum, Diyanet İşleri Başkanlığı'na müracaat ettiyse ilgili kuruma gönderilir, ilgiliye yazılı olarak bilgi verilir. Arkadaşlar geçiyoruz bir diğer maddemize. Yayımlanmış veya kamuya açıklanmış bilgi veya belgeler. Kurum ve kuruluşlarla yayımlanmış veya yayın, broşür, ilan ve benzeri yollarla kamuya açıklanmış bilgi veya belgeler bilgi edinme başvurularına konu olamaz. Örnek vermek gerekirse, Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü Hac ve Umre organizasyonları düzenliyor. Buna ilişkin fiyatları, broşürleri ve süreçle ilgili kendi web sitesinde veya basın açıklaması yoluyla broşürleri, fiyatlara ilişkin durumları eğer ki web sitesinde ya da kamuya açıklamış ise bu durum bilgi edinme başvurusunun konusu olamaz arkadaşlar. Geçiyoruz. Ancak yayımlanmamış veya kamuya açıklanmamış bilgi veya belgelerin ne şekilde, ne zaman ve nerede yayımlandığı veya açıklandığı başvurana bildirilir. Örnek vermek gerekirse fiyat broşürü ile ilgili olarak der ki iki bin on dokuz yılında hac ve umre seferlerine ilişkin olarak Eylül ayında düzenlenen umre turunun fiyatı hakkında bilgi almak istiyorum. Konuya ilişkin broşür web sitesinde varsa Talep ettiğiniz konuya ilişkin Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü web sitesinde iki bin on dokuz yılında şu tarihte talep ettiğiniz bilgi ve belge açıklanmış olup buradan erişebilirsiniz şeklinde resmi yazışmaya da uygun bir dille talep edene açıklandığı veya yayımlandığı yer bildirilmesi gerektiği şeklinde bilgi edinme kanunu çerçevesinde bir detay önümüze çıkıyor arkadaşlar. Gizli bilgileri ayırarak bilgi verme yükümlülüğü maddesine geçiyoruz arkadaşlar. Bir diğer maddemiz. Burası kamuya açıklanmış, yayımlanmış açık bilgiydi. Diğer tarafta ise özellikle kişiler hakkında, soruşturma konusunda, buna benzer durumlarda bu maddeyle, bu başlıkla çok karşılaşıyoruz. Örnek vermek gerekirse, sendikal faaliyetlerde ya da daha farklı durumlarda karşılaştığımız bir durum, bir kişi hakkında soruşturma yapılıyor. Soruşturma raporu içerisinde farklı farklı isimler geçiyor ve sonuç teklifler bölümünde de aynı şekilde isimler geçiyor ise buna ilişkin hususlar buraya işaret ediyor. Eğer ki başka birilerinin ismi geçiyorsa veya açıklanması durumunda farklı durumlar olabilecekse kişilerin isimlerinin üzerleri silinmek suretiyle başvurana sonuç ve teklifler bölümüyle kendi ifade tutanakları verildiği malumlarınızdır. Bu bilgiler ışığında gizli bilgileri ayırarak bilgi verme yükümlülüğünün mevzuattaki bölümünü beraber işlemek istiyorum. İstenen bilgi veya belgelerde gizlilik dereceli veya açıklanması yasaklanan bilgiler ile açıklanabilir nitelikteki olanlar birlikte bulunuyorsa ve bunlar birbirlerinden ayrılabiliyorsa söz konusu bilgi veya belge gizlilik dereceli veya açıklanması yasaklanan bilgiler çıkarıldıktan sonra başvuranın bilgisine sunulur arkadaşlar. Biraz önceki ifade ettiğim gibi gizli, açıklanması durumunda sıkıntı olabilecek, soruşturma raporudur vesairedir. Daha farklı durum olabilir, sırlar olabilir. Artık resmi işleyişe ilişkin durumlar neyse diğer bir ifadeyle mevzuattaki gizlilik durumuna göre gizli olan kısımlar çıkarılması mümkünse bunlar çıkarıldıktan sonra başvurana bilgi edinme kanunu çerçevesinde yaptığı başvuruya bilgi verilebileceğinden bahsediyor arkadaşlar. Bilgi edinme kanunu ile ilgili bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden dersimize devam edeceğiz. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.